Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben eğer FNAF videosunun eğer 3 like gelirse devamını çekeceğim demiştim. İlla benim korkmamızı istiyorsunuz ve 5 like yok 4 like mı 5 like mı öyle bir şey gelmişti. Bu videoya eğer 5 like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. İkinci gecede kalmıştık. Şu tavşan yok, Chica. Chica mıdır nedir işte. O gelmişti. Bir de şey gelmişti. Freddy gelmişti. O kadar yani. O kadar. Ne diyeyim? Sen sus kardeş. Şimdi ben prolaştım kardeş. Aslında hala pro değilim. Videolarını görüyorum. Ama kendim hiç oynamadım. Bunlar hala burada. Ben şöyle diğer yerlere bakayım. Gelmiyor. Birisi kaçmamış değil mi? Aferin size. Dur bunun şeyi bitiyor. İnşallah kaçmıyorsunuzdur. Yoksa yok, söylemek istemiyorum. Bak şu Freddy oradan bana 3 harfli gibi bakıyor vallahi oradan, ben bu odaya bakmak bile istemiyorum. Şu anda hiçbir şey gelmiyor. Şu anda iyiyiz. O neydi lan? Bu oradaydı zaten. Şunun şarjı bitmiş. Ay, müzik kutusu geliyor. Yok galiba. Kardeş sen gelme. Papası sen gelme kardeş. Çok iyi olacak bak. Oyundaki en gıcık karakterlerden biri. Ama çok seviyorum. Eğer bu odadan gelirse hemen şu odaya geliyor. Yok. Şu odaya mı öyle bir yere geliyordu? Şu anda hiçbir şey gelmiyor ya. İyiyiz. İnşallah som ağzımı açmam. En son şu resimlere falan bakmıştık. Şey bir saat. Saat 1. Şuradaki ayıcıklar çok tatlı. Bir dakika. Hiçbiriniz gitmemişsiniz. Tamam. Siz gitmeyin bana yeter. Siz gitmeyin, tamam mı? 9 ile şey. <clears throat> Galiba 3. gecede hepsi gelecek. Yok. En zor 6. ve 5. gece. Ne oluyor lan? İnşallah biriniz gelmiyordur. Teşekkürler. Oo! Bu ne? Üste bakar mısınız arkadaşlar? Üste bakın. Üste bu ne?
Çok kötü bakıyor. Tipsiz tavuk. Tavuk değil o. Bir Freddy. Freddy de değil o. Bir şey. Adını unuttum şimdi. Oradan öyle bir bakıyor ki. Bakma. Lan! Bu mu geldi? Aa, galiba ben sıçtım. Selamünaleyküm kanka. Ne yapıyorsun? İyi misin? Ama burada yok. Ama burada yok. Geliyor, geliyor, geliyor. Kanka, kanka, kanka. Kanka 5 dakika bir durur musun kanka? Altıma sıçacağım galiba. Selam. Nasılsın? İyi misin? Ben de iyiyim. Şu üstteki gelmese. Şey mi geliyor oğlum? Oğlum birinci gece çok zordu. İkinci gece nasıl? Freddy. Hepsi mi kaçmış lan? Oo, Freddy. Freddy geliyor. Freddy geliyor. Freddy geliyor. Hepsi kaçmış. Oğlum bak. Oğlum bak. Selamünaleyküm. Lan! Balon çocuk ne alaka? Balon çocuk ne alaka? Ya ben en çok korktum balon çocuk. İkinci gecede gelmiyordu ki balon çocuk. Şöyle yapayım. Belki giderler. Gitsene kardeş. 2 dakika git. 2 dakika. Bak 2 dakika. Bekle beni. 2 dakika. Oo, bu geliyor, bu geliyor, bu geliyor, bu geliyor. Bu geliyor. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm kardeş. Çocuk sana balon versem gider misin? Balon yok. Ne olursun git. Allah rızası için git abi. Abi Allah rızası için git abi. Abi vallahi. Abi ben bir şey yapmadım abi. Abi ışık tutamıyorum abi. Abi. <laughs> Galiba ben gittim. Bölüm galiba ben gittim. Hadi görüşürüz diyeyim ben arkadaşlar. Ben gittim. Oh! Teşekkürler. Sen nesin? Abi sen nesin? Sen neden gitmedin? Neden gülüyorsun? Bak senin gülmenden ben Neden yüzüme atlıyorsun? Neden yüzüme atlıyorsun? Biliyordum ki abi ben öleceğimi biliyordum. Ben öleceğimi <laughs> Şu an ben öleceğimi biliyordum ki.
Var ya. Öyle korktum ki. Size açıklayamam, öyle korktum ki. Bir de buna şey 5. geceye falan ben gideceğim. Oho. Daha ikinci gecede ölüyorum ben. 5. geceye nasıl gideceğim ben? Ya böyle iyi. Bir tek buraya ışık tutsam olur. Bir yerden sonra artık ışık tutamıyorum. Şarjım oluyor. Oh yanın. Güneş tutunca bunlar yanmıyor mu? Şu en çok balon çocuk en zoru. Birisi mi vardı? Ha. En zor balon çocuk. Benim için. Hiçbiriniz gitmemiş. Aferin size. Hiçbiriniz gelmeyin. Ben burada rahatça takılıyorum, tamam mı kardeşler? Şu balon çocuk geldiği gibi hemen 6. kamera ve 5. kameraya bak. Balon çocuk sen burada mısın? O tilki nerede? O tilkiyi göstermiyor kamera. Arkadaşlar tilki kaçıncı kamerada? Yazar mısınız yorumlara? Şunu görmedim ben. Yandaki o şey dişleri olan penguen değil o civciv. Hadi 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 hadi. Hiçbir şey gelmiyor. İyi şu an. İyi gidiyoruz. Oo, o da gelmiş. Evet şu an saat 1. Arkadaşlar bir sıkıntı. Yine mi sen geldin lan? Yine mi sen geldin? Selam. Selam dostum. Nasılsın, iyi misin kanka? Şu an her şey çok kötü. Sen gelme. Başka gelmiyorlar değil mi? Aferin. Sen burada bak. Birisi. Sen ne olursun gelme. Ben senden çok korkuyorum. En çok o tilkiden korkuyorum ama senden de korkuyorum. Ben hepsinden korkuyorum. Ne olursunuz gelmeyin. Bak bu gelecek, kesin gelecek bak. Kesin. Merhaba kardeş.
Kesin bu gelecek abi ya. Ben bunu biliyorum ki gelecek bir an şey şurada duracak yani. Selam. Yok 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 yok, geliyor geliyor geliyor, bana ne geliyor, bana ne geliyor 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 geliyor. Birisi var. Bu ne? İkisi de cin gibi bakıyorlar. Ne? Bize saat 2 şu an. Aa, ben sıçtım. Gitmiş. Oğlum bu civcivin ben buradan geleceğini bilmiyordum lan. Ben bu civcivden korkmuyorum ama korkuyorum yani. Bir yandan korkuyorum, bir yandan korkmuyorum. Adamlar 5. geceyi geçiyor. Ben 2. geceyi geçemiyorum. Evet. Kaç dakika? 9 dakika. Bir tur daha oynayacağım. Bir tur daha yenilirsem videoyu bitireceğim. İkinci gece geçilmiyor. FNAF 2'de ikinci gece çok zor. Hepsi bir an böyle şey gibi bakıyorlar. Çarplı gibi bakıyorlar. Siz burada durun, ne olursunuz durun. Allah rızası için durun bak. Balon çocuk, bir de o civciv. Bir de o tilki. Balon çocuk beni öldürmemişti ya. Sen bir de bu nedir artık, bu nedir? Bu ne neyse artık. Bu işte. Onlar en zorları. Şuna bakayım, şu bütün kameralara bak bak bak. Bak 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 bak, hepsine bak, hepsine. Geliyor mu lan? İnşallah gelmiyor. <laughs> Bu geliyor, bu geliyor, bu geliyor. Dur abi. Tamam git müziğine bak, git her şeyine bak da ne olursun bana bakma abi. Ne olursun. Şuradan uç harfli gibi bakma abi, tamam mı? Sen git orada yat. Ben şey yaparım, tamam mı? O şey gözü olmayan, bak o kamerada gözü olan Chica var. Chica mıydı? Artık ördeğin adı neyse. O var. Ama buraya gelince öyle bir şey yok. Acaba neden? Oo, bu gitmiş. Buradan, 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 buradan. Bence burada. Geliyor kanka, sen gelme. Gelme diyorum ya. Gelme diyorum ya. Başka bir tek bu gitmiş ya. Hangi kamerada o? Bir şey geliyor. Ses duydum ben.
Oo, selam dostum. Selam. Selam, nasılsın? Oo, sen ne haber kanka? Sen de mi iyisiniz? Şu an ben galiba. Oo! Oh. Hiçbirisi gitmemiş şu an. Saat 1 ama ben yine bak onun ben şu altlardan gideceğini bilmiyordum. Ben sadece balon çocuğun gideceğini biliyordum. Ben galiba gittim abi. Ben cidden gittim. Geceleyin biz burada ne yapıyoruz? Selam. Selam dostum. Nasılsın? Gider misin lütfen? Ne yapıyorsun? Ne oluyor lan? Geliyor, geliyor. Selam tilki. Benim en sevmediğim tilki. Geldi, geldi. Selam. Ne bakıyorsun öyle? Tipsiz. O gelme sen kardeş. Galiba kazanıyoruz. Çok seviyorum şu an. En son saat 3'e kadar gitti. O geldi birisi. Geldi. Kazanıyoruz galiba. Saat 3'te kazanmayı ben hiç düşün. Kim lan? Kim bu Allah belası? Freddy dostum, selamun aleyküm. Oo, selam. Selam çocuk adam. Öldüm galiba ben. Sen ne gülüyorsun? Tipsiz. Hiçbir şeye basamıyorum. Al işte. Yine öldüm. Bölüm bu kadardı arkadaşlar. İkinci bölüm geçemiyoruz abi.
En korktuğum veya da en sinirimi bozan şey şu balon çocuk. Çünkü ondan acayip korkuyorum. Böyle bir an üstüme atlayacak diye. Bir de en sinirimi bozan da şu tilki. Geliyor orada duruyor. Diğerleri orada duruyor, gelmiyor. Geliyor orada duruyor, ondan sonra gelip beni öldürüyor. Sonra diğerleri de geliyor da onlar öldürmüyor. Sadece bir kez şey öldürmüştü. Neydi ya? Bir tanesi öldürmüştü. İki kez tilki öldürdü. Neyse, bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Eğer bu videoya 5 yok. Yani 5 like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Bye.